İstanbul'da Sağlık Bakanlığı'nın Sağlıkta Dönüşüm Programı kapsamında kamu hastanelerini yenileme çalışmaları devam ediyor. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün yürüttüğü program kapsamında Zeytinburnu YEDİKULE Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ek binası inşaatı tamamlandı. Tamamlanan hastanenin resmi açılış töreni Sağlık Bakanı Profesör Doktor Recep Akdağ'ın katılımıyla gerçekleşti.
Şurada 140 insanla yapılan mükemmel işi maalesef yine kamuya ait bazı sağlık kuruluşlarında 500, 700, 1000 doktorla yapamayan sağlık kuruluşları var. Kim yapamıyorsa onun sisteminde bir arıza var demektir. İşte YEDİKULE ortada. Mükemmel bir örnek. Şimdi sağlıkta dönüşüm programı bir tarafıyla da bu verimliliği artırırken bir tarafıyla da YEDİKULE ile Süreyya Paşa'yı buluşturan çok önemli bir örnektir. Nasıl oluyor da bu kadar geniş bir kitleye hizmet vermeye başladık? Çünkü bu dönüşüm programının bir ruhu var. Bu ruhu Yedikule'de benimsemiş olan, bu ruhu içlerine sindirmiş olan başta başhekimim olmak üzere, değerli hocamız olmak üzere bütün hekim arkadaşlarıma, bütün sağlık çalışanı arkadaşlarıma, burada çalışan herkese, İstanbul halkı adına, Türk halkı adına sizlerin huzurunuzda şükranlarımı ifade ediyorum.
Avrupa yakasının en önemli göğüs hastalıkları hastanesi konumundaki Zeytinburnu YEDİKULE Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yeni hizmet binası 25 milyon Türk lirası bedelle tamamlandı.
Sonuç olarak göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahisi alanında tüm dünyada yapılan ne varsa bu bütün yöntemlerle tedaviler ve teşhis yöntemleri hastanemizde uygulanmaktadır. Gelir miktarımızın arttığını söylüyorum. Son olarak ihtiyaçlarımızı Sayın Bakanımız teşrif ettiklerinden dolayı ifade etmek istiyorum, arz ederim. Yeni 200 yataklı yeni bina projemizin hızlandırılmasını arzu ediyoruz. Bu konuda belediye başkanımızla da keza konuştuk. İnşallah en kısa zamanda bunun projesi bitmiş ve temelini atmış olacağız.
Hastanenin açılışına Bakan Akdağ'ın yanı sıra İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, ZeytinBurnu Kaymakamı Mustafa Dündar ve ZeytinBurnu Belediye Başkanı Murat Aydın da katıldı.
Ben bugün özellikle insanların huzurunda, gönlünde ve şükretmesinde, sağlıkla ilgili hizmetlerinde önemli bir tesisin İstanbul'a kazandırılmasından dolayı fevkalade bahtiyarım. Ben bu vesileyle Sayın Sağlık Bakanımıza, ülkemizde geliştirdikleri yeni sağlık politikalarıyla insanımızın sıhhatine, sağlığına verdikleri büyük hizmetler nedeniyle Sayın Sağlık Bakanımıza, sağlık çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Açılışın ardından Sağlık Bakanı Profesör Doktor Recep Akdağ, Zeytinburnu İş Adamları Derneği ve ZeytinBurnu Balıklı Rum Hastanesi'nde ziyaret etti.
Ben de.